Sıçtılar ya. 3 tüp kan aldılar.
Bir şey olmaz ya. Benim açımdan sıkıntı yok.
Ne?
Bir dakika devam et. Şu an
En son sen mi oynadın? Alen oynamadım, sabah oynuyor.
bu iki değil mi? Bu iki oğlum.
2.
Tamam Ali'ye oynamıyorum.
Ha doğru lan, doğru.
Şu an kayıttayım da ona göre konuştum yani.
Ne ara açtın kaydı?
Ben açarım. Konuşabilirsin, sıkıntı yok. Ben zaten seninle konuşmak için şey yapıyorum hani biliyorsun.
Kan aldılar ya. 3 tüp.
Kokuyorsun ya, şey kokuyorsun. Hastane.
Öyle.
Yat dinlen.
Yatmayacağım oğlum. Yatmaya mı geldim? Oyun oynayacağım.
Ters bakış attım.
Ellie'yi bilerek bu kostümle giydirdim.
Sen mi?
Evet.
Oğlum ben de diyorum karda kışta ne yapıyor bu ya?
İstiyorsan <laughs> değiştir.
Değiştirebiliyor muyum?
Ama oyundan şey yapman lazım. Ana menüye tekrar gir.
Boş ver ya. Aa, bir deneyelim lan hadi. Hangisi?
Ekstralara girsene. Görünüşler. Ellie heh. Ben astronotla oynamıştım. O çok tatlı duruyor.
Ya çok saçma o da ya.
Bunlar geç. Bunlar
Anında değişiyor mu?
hayır. Heh. Üsttekiler.
Bunların nesi var?
Onlar sponsorlu şeyler.
Yani reklam yapma mı diyorsun?
Reklam ya istiyorsan ya oyunu kendinde olan bir şey zaten.
Ama
Şunları giyiyordu karda, bu ikisini giyiyordu.
50 isimde yok ya.
Soğukta daha doğrusu.
Ebi. Orospu evladı Ebi. Şu. Çok güzel görünüyor. Hepsi bunu oynayacağım.
Bu da 3. bölümde.
Ne diyor?
Ama değiştirmedin ki. Evet demen lazım. İptal ettin sen.
Ekstra görünüş eli. Tamam onaylamışım.
Tamam. Tamam. Oyundan çıkıp girmen lazım işte.
Ha, salla o zaman. Kasayı açmıştım en son. Oraları bitirdim. Kızın adı neydi ya? Bunu hep unutuyorum. Yahudiymiş bu.
Tina. Yahudi miymiş?
Hı.
Nereden bak? Benziyor da.
Oğlum hiç oynamadı mı? Sinagoga gidiyorlar. Şey diyor işte. Sohbet ediyorlar işte. Sinagoga geliyordum çocukken. Dua ediyordum sürekli.
Vallahi oyunun başında diyordu değil mi onu?
Yo, az evvel geçtik. Şu harita var ya, haritada yer yer geziyorsun. O bölüm var.
Aa ben orayı hiç dinlemedim ki. Ora çok geniş.
Tamamını bitirdim oranın. Şimdi ben neredeydim, nereye gideceğim onu unuttum.
Şey, mayınlı bir yer var, oradan gidiyor.
Şuradan geldim yanlış hatırlamıyorsam. Şurada tuzak vardı.
Her yere tuzak yerleştirmişler.
Şurayı yaptım.
Bunca tuzak varken buraya geleceklerini sanmam.
Buradan mı gideceğim, buradan mı?
Öyle umalım.
Oradan olması lazım. Pencereden atlamayacağım mı? Solda bir yerde pencere var.
Dün bıraktım oyunu, unuttum.
Ben biliyorum burayı ya.
Şurası neresi?
Burası değil herhalde.
Pencere olması lazım açık bak, solda mı? Aa yok, burada şifre vardı.
Bunları aldım ben.
Tam burası değil, dışarı sol. Oraya gidemiyorum.
Burayı zaten şey yapamıyorum.
Bak bak.
Oradan geçebiliyor muyum? Burayı ben kırdım.
Oyun çok gerçekçi ya.
Evet. Oyun harika.
Bu uzun çimler. Bak burada bak aşağıdan gideceksin.
Muhtemelen sesimiz az gidiyor bu arada.
Evet, görmesi epey zorlaşıyor.
Sürüneceğim mi?
Yo, diğer taraftan da geçebilirsin veya kamyonun altı açık, açık değilmiş.
Şöyle yapamıyor muyum? Muhtemelen sesimiz az gidiyor bu arada.
Yerde tuzak vardı.
Şöyle biraz daha mikrofonu götüme sokayım. Böyle daha iyi.
Hı.
Şu mu?
Ne o?
Ateş edemiyor muyum?
Şişe falan ateş edince patlıyor mu hatırlamıyorum ya. Bence mermi arayma çünkü sağdan gidebiliyorsun zaten.
Şuradan.
Pencere var ya işte. Dediğim pencere o.
Ha, sevgisini hisset.
Ah.
Şu saçma olan üzerinden atlayamıyorum.
Aa burayı açıyorduk burayı. Ha, açıyoruz açıyoruz hatırladım.
Sence kurtlarla alakası var mıdır?
Bilmiyorum.
Bence biraz fazla tuhaf.
Buradan geç.
Saçma olan üzerlerinden atlayamıyorum. Buradan geçiyorsam burası neci baba? Bence...
Buraya girmedin mi sen?
Aa, buraya girdim lan. Dur dur dur. Dur dur. Buranın orası olduğunu unuttum ben.
Burada yine tuzaklar var, haberin olsun.
Şundan hiç çıkmıyor ya.
Alkol mü?
Her neyse. Her şeyden buluyorum, ondan çıkmıyor.
Normalde en çok onlar çıkar ama. Bu kopya ne için?
Zeynep'in.
Var.
Ananı sikeyim. Az kalsın. Şuradan dolanamıyorum. Ne yapacağım?
Gidemiyorsun gidemiyorsun. Geçme oraya. Arabanın altından gidemiyor musun? Bas. Geç arabanın altından. Basın tut. Gitmiyor mu? Allah Allah, bir yerden geçiyordum ben.
Yerde taş da yok ki. Çok saçma.
Tamam işte buradan gideceksin abi, sağından. Allah Allah. Orada değil ama şu tuzak abi, şuradan gideceksin işte he.
Şu tuzak değil mi abicim?
Of.
Ben bu videoları bunun için çekiyorum. Seninle sohbet edebilmek için.
<laughs> Ama beni tilt ediyorsun. Oradan gitmiyorum herhalde arkada.
İkisini de patlatacağım.
Burada takırdayan vardı, onları öldürdün mü?
Şişe nereye gitti?
Televizyon istasyonu orada.
Patlamış.
Allah kahretsin.
Tam var zaten yerde. Burada çok taş var veriyor.
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Ben evet.
Su getirsene gelirken.
Gelmeyecek mi? Neyse getireyim.
Sen de gel ya, sohbet ederiz.
Yemek yiyeceğim ben.
Allah kahretsin. O zaman ilk bunu atacağım.
Tesir etmedi. Lan! Öyle amına. Efendim?
Sen tatlı su mu içiyordun?
Evet.
Oğlum kolun kalkmıyor ki.
Sen bardağı getir yeter bana.
Su burada var mı?
Gerçi bardağa bile ihtiyacım yok da. Bekle.
Ona gerek yok abim ya.
Biliyorum. Sen bırak ben ayarlarım. Şuradan geçemiyorum. Araba patlıyor mu? Patlıyorsa çok gerçekçi.
Hayır. Hayır. Tekerim. Araba niye patlasın ya? Sen daha oyunun başındasın.
Ups.
Siktir. Orada kal. Bu merdivenlerde tel var.
Patlatabilir misin?
Burada değil.
Sağdan gidecek.
Şuradan mı?
He, orada. Orada tel yok. Önünde var mı orada? Abi alacağım şunu, gideceğim mi?
Abi sen bıraksana.
Nereye bırakayım?
Yere.
Şu an fazla dikkat çekiyoruz.
Belki Leah bize gelir.
Evet.
Orası kapalı, diğer taraftan gideceğim.
Ya da pusu kurmuş bekliyorlardır.
Kaç saatimiz var aşağı yukarı?
Daha oyunun başındasın biliyor musun? Seattle 1'de misin sen?
Şuraya girmem gerekiyor.
Galiba. Ne yapacağım?
Şimdi Seattle 1 var, 2 var, 3 var. Ara bir yer var. Sonra evi de <clears throat> sağdan atlayacağım.
Ne yapacağım?
Evi de 1 var, 2 var, 3 var. Toplam 12 bölüm mü 11 bölüm mü ne var?
Yani sen diyorsun ki
Sen daha ikinci bölümdesin. Zaten oyunun en uzun şeyi
İşte orada. Eğil.
Eli'de. Birini birinci bölüm mü, ikinci bölüm mü?
tamam ya bitiririz, ne olacak? Günde bir 10 saat falan atsam.
Boş gibi.
Günde 5 saat oyun oynayacaklar.
Yemezler. Giriş gördün mü?
Gideceksen git. Haydi Allah'a emanet.
Ah siktir.
Ah, vahşice. Tommy mi yapmış?
İçeri girelim.
Tamam canım da içeri nasıl gireceğiz? Hadi hızlı ya. Toparlayacak hiçbir şey yok.
Siktir. Dikkat et.
Hadi. Hadi. Buralar açılmıyor demek ki buradan değil.
Ellie, şuna ne dersin?
Neyi işaret ediyor lan bu? Buradan gidebileceğim bir yer de yok. Dolu olan ne? Buradan mı çıkacağım? Şuradan mı gideceğim? Allah Allah. Tamam, buradan değil demek ki. Bu oyun neden sürekli bug'a giriyor ya? Burayı kesmek zorunda kalacağım.
Hmm.